Şirk ehli pisliktir. Neden? Cevap Yunus yüz. Ve yec'alur rijse alellezine la yaqilun. Zira aklı iptal eder. Şirk aklı iptal eder. İkincisi kula kul, meyyit, mürit, sürü olur. Ahzab altmış yediye bakın. Sadatena ve küberaena görürsünüz. Kur'an'da bir tek yerde sadat geçer, o da orada geçer. O da aklı iptal eden, kişiyi, insanı sürüleştiren tipleri için kullanılır. Çok ilginç. Nereden nasıl aradığınızda bulduğunuzda şeyhinize ad olarak koydunuz. Kur'an'ın yerin altına soktuğu, lanetlediği bir zümreyi nasıl getirdiniz de başınızın üstüne tac ettiniz? Üçüncüsü, ya kula kul olur, ya kulu kul edinir. Zuhruf suresi elli dördüncü ayette. Kula kul olmak ve kulu kul edinmek. Özetle ya Firavun olur, ya Firavun arar.